Eğitime gönül vermiş tüm dostlara selam olsun. Bu videomuzda doğum izni ile ilgili sizlerden gelen bir soruyu cevaplayacağız. Öğretmenlerin yarıyıl tatiline denk gelen doğum öncesi izinler, doğum sonrası analık iznine eklenir mi? Değerli öğretmen arkadaşlar, genellikle Ocak ayı ile Şubat ayına rastlayan yarıyıl tatilinde öğretmenler de izinlidir. Öğretmenler, bu sürede fiili olarak çalışmamaktadır. Bu süreler içinde, doğumdan önceki üç haftaya kadar alınmış olan çalışabilir raporu, doğum sonrası analık izin süresine eklenmesi mümkün değildir. Kesin bir şekilde belirtiyoruz, fiilen çalışması gerekmeyen süreler, doğum sonrası izne eklenmez. Kadın memurun, doğum sonrası analık iznine sadece doğum öncesi analık izni içerisinde kurumunda fiilen çalışarak geçirdiği süreler eklenir. Bu süre içerisinde alınan kanuni izinler, doğum sonrası analık iznine ilave edilemeyecektir. Bu konuyu da açıkladığımıza göre, sıra yeni sorularda, bizi takip etmeyi unutmayın. Mevlana'nın deyişiyle her şey vaktini bekler, ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar, bekle, senin olan sana gelecektir, Yaradan'a emanetsiniz.